Efendim herkese haftanın ikinci yarısının ilk gününden merhaba diyelim. Işık Ökte ile birlikteyiz. Arkasındaki kitaplarda en dikkatimi çeken empresyonistler. Doğayı çizen Cézanne, Van Gogh, <laughs> Degas, değil mi? Bu isimler çok önemli. Doğadan uzaklaşınca insan paranın bir şekilde esiri oluyor. Biz de tekrar doğaya dönmeyi, insanı hatırlamayı istiyoruz. Faiz, döviz, borsa konuşmayalım istiyoruz çokça. Daha fazla ekonomi nereye gidiyor, insanlar mutlular mı, mutsuzlar mı bunları konuşmaya başlıyoruz derken şu enflasyon belasından bir türlü kurtulamadık. Yine yüksek gelen rakamlar var. Öncesinde 10 yıllık tahviller yukarı gelince 7'den 6,5'a gider mi dediğimiz dolar TL 7.50'ye kadar geldi. Bundan sonra ne olacak sorusunu herkes merak ediyor. Enflasyon verisinin ardından tekrar Merkez Bankası üzerinde bir faiz arttırıp baskısı mı var? Işık Ökte.
Artunç, herkese sevgiler, saygılar dilerken dünkü Merkez Bankası toplantısına ben ne yazık ki katılamadım. Ama bu Merkez Bankası toplantısından yakın olduğum ekonomist kardeşlerimin yazdıklarını WhatsApp'tan ve diğer raporlardan takip edince şu gerçeği çok rahatlıkla anladım ve gördüm. Merkez Bankamızın gerekirse faiz arttırım döngüsünü devam ettireceğini 3 defa Sayın Naci Ağbal'ın vurguladığı bir toplantıdan sonra şu andaki görünüm ne yazık ki manşet enflasyonda %17'lere yakın bir rakama ulaşabileceğimizi gösteriyor. Bu da bu sabah bazı yabancı ekonomistlerin, çok değer verdiğim JP Morgan'ın ekonomisti Yarkın abinin ve başka bir ekonomistin Merkez Bankası'ndan Mart toplantısında 100 baz puan faiz arttırımı beklentisine yol açmış durumda. Şimdi baktığımız zaman hani şu dolar TL hareketini, bu sabah gördüğümüz 7.42-7.50 hareketini, şu anda biz konuşurken 7.49 dolar, bir Merkez Bankası'nın elini test etme olarak yorumlamamız gayet doğaldır. Burada ABD tahvil faiz döngüsünün yarattığı Türkiye gibi reel sektörünün hala 160 milyar dolar net borç içinde olan bir konumda elini zorlayacağı aşikardır. Fakat elimizi daha çok zorlayan, senin dediğin gibi, bu enflasyonda bir türlü bir iyileşme görmüyoruz. Dün haldeki kardeşlerimize konuşan, onlardan yorum alanlar da vardı. Bir şekilde kuraklık yüzünden midir nedir anlayamadığım bir şekilde gıda tarafında gol yemeye devam ediyoruz. Ve bu enflasyon illeti zaten yani benim biliyorsun bu ana düşüncemdir.
2013 Mayıs'ından beri TL sermaye piyasaları ne gol yediyse enflasyon ve enflasyon beklentisinden yemiştir. Yine uzun vadeli tahvilimizde sıkıntı var. Bu enflasyonun düşürülemeyeceği korkusu yeniden insanların içine gelmiş durumda ve burada da biz Türk lirasında açılmış uzun pozisyonların yabancı tarafından Güney Afrika randına karşı, Rusya rublesine karşı kapandığını ve o pozisyonların zarar kese geldiği bir ortamdayız. Şu anda %17 politika faizimiz çoğumuza yeterli olarak gözükse de şu anda net bir şekilde merkezden beklentiler faiz arttırımı yönüne dönmüş konumda.
Tek başına faiz artırımının işe yaramayacağını herkes biliyor. Merkez Bankası'nın yanına maliye politikasını eklemek gerekliliği noktasında da Sayın Cumhurbaşkanı bu normalleşme açıklamalarının hemen öncesinde halka seslenirken gelecek hafta için bazı yapısal reformlardan bahsetti. İnsan hakları reformu çok fazla karşılık bulmuş gibi gözükmüyor. Çünkü orada zannediyorum bir iki isim konusunda bir ilerleme bekleniyordu piyasalarda. Bunlar olmayınca o çok fazla etkili olmadı. Şimdi reformlarla ilgili bir beklenti varken ve hemen arkasından da 18 Mart'ta yanılmıyorsam Merkez Bankası Para Politikası Kurulu varken Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklayacağı yapısal reformların ardından göreceğiz belki de bir Merkez Bankası'ndan faiz arttırımı göreceğiz, görmeyeceğiz mi? Bu zamana kadar Türk lirası üzerindeki baskı devam edecek mi? Yurt dışında da yine 4.50'lere doğru, özür dilerim 2.50'lere doğru yaklaştı. Yok ya, yanlış söyledim. 1.50'lere doğru yaklaştı 10 yıllık faizler. Bu ekstra baskı yaratacak mı yine Türk lirası üzerinde?
1.48. Türk lirası üzerinde baskıyı şu anda başka bir yaratan da DTH tarafında dolarizasyon oranlarımız %56-57'lerden bir düşüş trendine girmişti. Fakat burada yani %52'lere 53'lere geldik. Önemli bir trendten konuşmamız imkansız ama bunun tekrar yükseleceği bir ortam içinde miyiz diye sorarsan Artunç, evet bu ortam içindeyiz. Çünkü geçen hafta da konuştuk. Siyasi tarafta özellikle HDP'ye karşı söylemlerin arttığı bir ortamda, enflasyon rakamlarının böyle geldiği bir ortamda bizim ters dolarizasyon beklememiz biraz mantıksız oluyor. Yani buradan dolarını bozdurup gidip gayrimenkul satın alacak ya da gram altınını bozdurup gidip borsaya koyacak bu seviyelerden çok fazla bir talep bunu olacağını ben öngörmüyorum. Ancak burada Merkez Bankamızın dünkü söyleminden sonra Faiz arttırım sürecinin ben Merkez Bankamızın bu konuda çok kararlı olduğunu biliyorum ve Merkez Bankamız üzerine düşeni yapıyor. Fakat bu enflasyon tarafında bizim aslında görmek istediğimiz bir tane hayat gerçeği var. Banka kredilerinde yavaşlama. Eğer tüketici kredilerinde bir yavaşlama görürsek, harcamalarda bir yavaşlama görürsek, bunun tabii büyüme oranlarına bir ters etkisi olacak. Çünkü bu sene biz minimum %5 büyürüz diyoruz, değil mi? Küresel ekonomi %5,5 civarında büyüyecek. Türkiye'de faizler burada kalsa bile %5 büyüyecek bir ortam var. Fakat biz enflasyon tarafında iyileşmeyi görmek için sadece Merkez Bankası değil, biraz banka kredilerinde de yavaşlama görmek zorundayız bireysel tarafta ve şu anda bunu görmüyoruz artık.
Dolayısıyla esasında hisse senetleri açısından zaten endeks belli seviyelere geldi. Kağıt bazı hareketler olabilir demiştin. Orada endeks bir doygunluk içerisinde ters dolarizasyonunda başlaması zor gözüküyor. Son bir soruyla nihayetlendirmek istiyorum. Daha önce özellikle işlenmiş gıda konusunda vurgu yapıyor ya Merkez Bankası. Burada diyor fiyatlardaki yükselişi ön alamıyoruz.
Evet.
Polisiye tedbirlerle işte bu fahiş fiyat yasaklamalarıyla falan filan bu çözülebilir mi kısa vadede? Yoksa Türkiye enflasyonsuz bir büyüme istiyor esasında. Hani hormonlu büyüme dediğimiz bu. Hormonlu büyüme sürdürülebilir olmayan bir büyüme. Biz sürdürülebilir büyüme için enflasyonun düşmesini istiyoruz. Piyasa eninde sonunda enflasyonun düşmesi için maliye politikası ve para politikası ile birlikte gerçek adımlar atılmadan olumluya dönmez diyebilir miyiz? Yurt dışında toparlama olsa bile. Ne diyorsun bu konuda?
Yurt dışında Artunç, yurt dışında toparlama oluyor. Son gelen PMI verileri imalat tarafında gayet sağlıklı geliyor.
Hı hı.
Merkel'in açıklamaları Alman ekonomisinin Mart sonundan itibaren bizim en büyük ticaret ortağımız Almanya'nın Mart sonundan itibaren açılacağını gösteriyor. Bu ihracatçılarımız için son derece önemli bir pozitif. Havacılık endüstrisi, turizm endüstrisine kardeşlerimizle konuştuğumuz zaman bu yaz için bir talep gördüklerini söylüyorlar. Yani bizim Artunç bence problemimiz büyüme tarafında olmayacak. Bu faizlerde bile, ama bizim problemimiz bir türlü çok yüksek olan para akışını banka kredileri üzerinden durduramadığımız için insanlar ne zaman eline para geçse harcamaya meyilli oldukları için Avrupa'nın tam karşıtı, Japonya'nın tam karşıtı süreçte bizim belki de bankacılık sistemi üzerinden verilen kredilerde bir yavaşlamaya gitmemiz lazım. Bunun aslında politika faizinin yükseldiği dönemde biz bunu öngörmüştük. Fakat bu bir yere kadar gerçekleşiyor. Fazla gerçekleşiyor bir yere kadar. O banka kredi büyüme oranları negatife geçmiyor. Özellikle Piyasalar, özellikle ekonomiler açılmaya başlamışken, burada böyle bir sorunla karşı karşıyayken evet maliye politikası devreye girebilir mi? Ya biz bankacılık sistemi üzerinden böyle bir şey değil de insanlara hibe yardımları olarak esnafa, KOBİ'lere hibe yardımları üzerinden bir şey yapabilir miyiz dendiği zaman da o zaman da kamu maliyesi kötü gitmeye başlıyor. O zaman da senin çok güzel dediğin gibi başka sorunlar ortaya çıkıyor ve yazılan yabancı raporlarda Türkiye'nin en iyi görünen tarafı olan kamu maliyesi kötüye gitmeye başladı diye raporlar çıkıyor. Biz onun için ne zaman bir iyileşme istesek banka kredilerine koşuyoruz. Bu da bizim enflasyondaki ana sorunumuz faiz değil. Enflasyondaki ana sorunlarımız gıda enflasyonu ve banka kredilerinin sürekli büyüyor olması. Bizim bunları çözmeden hiçbir yere varabileceğimizi ben zannetmiyorum artık.
Evet, kapana kısıldık ey halkım noktasındaki başlığı bir kere daha hatırlatalım. Işık Ökte, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler için.
Hatırlat. Ben teşekkür ederim.
Dün Cüneyt Paksoy'dan VİOP hisselerinde teknik analiz sözü aldık. Sizin de o zaman bir sözünüz olsun, önümüzdeki günlerde hisse senedi yatırımcısı için eğitim babında sizinle programlar yapalım. Ne dersiniz?
Çok çok ama çok sevinirim. Çünkü gerçekten borsadaki arkadaşlarımız şirketlere, holdinglere, bankalara nasıl bakılır konusunda onların eğitime ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Eğer bunu yapabilirsek çok sevinirim beraber artık.
İnşallah birlikte yapacağız diyelim. Işık Ökte, bir kere daha çok teşekkür ediyorum. Haftanın geri kalanında sağlık, mutluluk ve huzur diliyorum efendim.
Sevgiler, saygılar.